Aynı gün ası olası da. Neyse. Kapıya tıklayayım. Gir. Selam <clears throat> Emily Hanım. Biz yine bir <laughs> hayvan sürüsüyle geldik. Çok tatlılar mı? Maşallah. Evet. Hepsi teker teker çok tatlı. Evet. Ay, neleri vardı çiçeklerin? Ben bir içeri gireyim. Öyle anlatacak. Tamam. Yardım eder misin? İsmini unuttum be. Artık neyse, hani yardımcı diyorsun zaten ki biz tanışmadık bile. Tamam yapıyorum. Aldık. Ay, köpeğiniz çok tatlı. Ama şuna bakın siz. Hayvanları sevmeyi bırakıp biraz ası konusuna geçelim mi? Peki hemen. Şimdi hayvanınız yani ne var? Bir tane hepsinin asısı var. Bir tanesi de hapse hapse diye minnoş minnoş öptürüyor. O da aha şu küçük kedi. Tamam. Kapıyı kapatıyorum kaçmasınlar. Çok iyi edersin. Teşekkürler. Şimdi şu işimize başlayacağız. Bakıyorum. Burada benim bardak, tabak, eşyaya ihtiyacım olacak. Onun için şunu kullanabilirim. Şimdi şunu kanalı bir çekelim. Şimdi çektim. Tamam. Biz bunu şey kontrol edene kadar diğerini yapalım. Şöyle aktarıyorum suyun içine. Tamam. Hepsini teker teker yapacağım. Diğer köpeği verir misin? Tamam, hemen veriyorum. Kedilerle köpekleri ayrı yapıyoruz. Onun için ay. Okey. Böyle tamam, sağlıklıyım bu. Ve en sağlıklı sanırım. Evet öyle olur. Ama en fazla yemek yiyen mama yiyenleri olur. Belli oluyor.
Şöyle. Ay, köpüşlü su kedinin tüylerinin şekline kadar benziyor, rengi değil de. Ha, gerçekten mi? Ay, ben bunu katmadım. Kattı. Şişeyi tutar mısın? Bu köpeklerin tutuyorum. Al. Bu sanırım iğne yapmayı seviyor. Bakın buna dikkat edin. Lütfen dikkat edin Emily Hanım. Dükkan yani marketiniz mi işte alt üst edebilir. Ah, tırnak attı. Tırnak attı. Uf. Yapma. Kepişim ya, yapma. Tamam, yapıyorum. Yaptım. Bunun neyi vardı? Bu biraz hasta gibi. Aa, tamam. Sen bunları kontrol eder misin? Biz de tam burada ne olup olmadığını dinleyelim. Birincisini katalım. Kattım. <clears throat> Şöyle getiriyorum. Şuna deneyelim. Şuna bakalım. Tamam. Şuna bakalım. Bu da tamam. Şuna bakalım. Bu da tamam. Hepsi çok sağlıklı. Tamam. Hepsi sağlıklı. Ama sadece bir tanesi sağlıksız. Köpek ve kedilerden sadece bir tanesi sağlıksız. Hadi iğneleri katalım. O kişi, o köpek, o da köpüşmüş. Tamam. O köpeği şurada tut. Gel şuraya. Gir. Tamam. <clears throat> Şimdi biz bunu bir kalp atışını deneyelim. Şuradan <clears throat> şunu alayım.
Sağ kalp atışı gayet iyi. Sadece minik bir üşütmüş. Yani çok fazla mama yediğini düşünüyorum. Zaten sesinden de anlaşılıyor. <clears throat> Tamam. Başka? Yani artık mama verirken teker teker hepsini bir saat farklı verin. Ama hepsi açsa hepsini farklı odalara katıp farklı yerlerde yedirsin. Bu çünkü gidip 3 tane mama kavanozu yiyormuş gibi. Öyle mi yapıyordun ya? Oha oha. Ben de diyorum bunlar, bu köpek niye bu kadar zayıf? Neyse. Bu köpek kedimize yani. Kedimize sadece bir tane ilaç veririz. O ilacı da mama yemeden önce verin. Aha, tamam yaparım ben onu. Şimdi nereye katacaktık be? Unuttum. Ben 2 dakika bir şeye bakabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Evet. Bir kutu vardı burada. Nerede o? Kutu mu? Gel burada şey yaptır. Poşet. Yok, poşet yaptıramam. Bir ilaç. Ha, bak bu riskli oldu ha. Dur dur, buldum ben. Hemen getiriyorum. Evet. Tamam. Kutumuzu da buldum. Su hangi ilaç? Çekilir misin peki? Hı, tamam. Su ilaçtan. <clears throat> Şu ilacı alın. Peki. Ay. Kasanın oraya katıyorum. Yok, kasanın oraya katmayın. Elinizde tutun. Peki. Siz nasıl isterseniz. Hı. Şimdi kimde sorunumuz vardı? Artık Alvi, tamam mı? Hı. <clears throat> Su mu? Ne olmuş? Kanı çok şey değil. Yani artık anladım.
Şu kitapta ne yazıyordu? Bu kısa sürelik bir şey yani. Kısa sürede geçer yani. Peki sadece bana bir tane ilaç içtirmem gerekiyor. Bu ne diye sorarsanız yani köpük çıkıyor o kadar. İki tane, bir tanesi kan akışını düzeltiyor. Bir tanesi de sağlık işte, öyle şeyler. <sighs> Haydi köpüş. Köpek mutlu gözüküyor. Evet. Şimdi size bütün hayvanları kucağınıza almak zor olduğu için size bir tane hayvan taşıyıcı neydi? Şundan vereceğiz. Sen şunu kat. Bir şey diyeceğim. Ben bunu elimde bu köpeği elimde tutacağım diyeceğim de gider saldırır ona şuna. Ya da saldırmaz, ben sana güveniyorum. Gir bakayım sen de. Ben gidiyorum. Teşekkürler. Bir daha bekleriz, bir daha bekleriz. Parasını ödemeyi unuttum. Hemen ödüyorum. Buradan bir kart getirmiştim ben. Uf, sadece bu kadar çekebiliyorum. Banka kartından bu kadar çekebiliyorum. Kaç TL tutmuştu? <clears throat> Bin, yani 10.400. 10.400. Ne? Yuh. Çüş. Daha neler? Ne diyorsun be? Nasıl o kadar çok para tutabilir? Tuttu işte. Tamam, ben getiriyorum. En fazla şu kadar para.
Aldım. <clears throat> Dokunduğumuz altın olsun. Teşekkür ederiz. Bir daha bekleriz. Kanka geldi. Para sesini duy. Bak. Aa, zengin olduk, zengin. <laughs> Biraz daha pahalı edelim mi? Mesela bu kadar hayvanı 20.000. O iyi fikir ha. Yaparız yaparız. Onları da yaparız. Neyse sen kasaya geç, ben burada. <laughs> Bir daha beklemeyiz. Görüşürüz. Oha oğlum. Bir tane bu kadar 4-5 hayvanı 10.000 yapıyorlarsa bir hayvana kaç yapıyorlar Allah aşkına? Kedi köpek sayısına göre değişiyor mu acaba? Bir de as yaptırdık, şey yaptırdık. En fazla 1000 falan etmeliydi. Allah Allah. Gidiyorlar 100 milyon yapmışlar be. Yüzlerce para ödedim onlara. Allah Allah. Bir daha gelmeyeceğim. Başka yere gideceğim. Sanırım bunların yan tarafın yine şeytanlık hissi tutmuş. Evet öyle olmuş. <laughs> Kadın böyle bir bakıyor ki sen kalkıp beni dövecek gibi. <laughs> Diyorum be. Sen de dur bir sus. Allah Allah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Sus. Videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı. Dur, düzeni bozdum. Hep bir videomuzun daha sonuna geldik. Tüylü Dostlar Toca Boca kanalına abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı, bağlantıyı kopyalamayı, eğer abone olduysanız ise bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.